Merhaba sevgili öğrenciler, ben matematik öğretmeni Hatice Kölay. Bugün sizlerle birlikte Şubat ayı örnek sorularını çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Bir dönem kullanılan kağıt paraların ön yüzlerinde Atatürk portresi, arka yüzlerinde ise Mehmet Akif Ersoy, Fatih Sultan Mehmet, Mimar Sinan, Mevlana Celaleddin Rumi portrelerinden biri ya da İzmir Saat Kulesi resmi bulunmaktaydı. Aşağıda bu kağıt paralardan birinin ön ve arka yüzleri verilmiştir. Barış Manço Anahtar isimli şarkısında bu kağıt paraların değerleri ile ilgili aşağıdaki sözleri kullanmıştır. Hasan amca oturduğu evi satın almak için o dönem üzerinde Mimar Sinan portresi olan kağıt paralardan iki üzeri dokuz tane ödemiştir. Şimdi şu kısım önemli, bu kısmı bir çizelim. Evin fiyatı ile ilgili bize ne demiş? Mimar Sinan portresi olan kağıt paralardan iki üzeri dokuz tane ödemiştir demiş. Devamında ise Hasan amcanın bu evi satın almak için aynı dönemde üzerinde Mehmet Akif Ersoy portresi olan kağıt paralardan kaç tane ödemesi gerekirdi diye soruyor. Öncelikle evin fiyatına ulaşmamız lazım. Evin fiyatına ulaşmamız için de Mimar Sinan'ın hangi kağıt paranın üzerinde bulunduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Hemen buradan başlayalım. Bakın yüz Türk lirasının ön yüzünde Atatürk portresi var. Arka yüzünde ise Mehmet Akif Ersoy portresi var. O zaman şöyle diyebiliriz. bir Akif eşittir yüz T L. Şimdi buradan yararlanarak şu sözleri bulup en son Sinan'a ulaşacağız. beş Akif bir saat kulesi demiş. Saat kulesini bulmak için beş tane Akif lazım. beş çarpı yüzden saat kulesini beş yüz olarak bulduk. iki kule bir Fatih demiş. iki tane kuleyi çarpıp Fatih'e ulaşacağım. bin T L yaptı. beş Fatih bir Mevlana demiş. beş ile çarpıp Mevlana'yı bulacağım. En son iki Mevlana bir Sinan diyor. Bunu da iki ile çarpıp Sinan'a ulaşacağım. iki çarpı beş binden Sinan'ı bulmuş olduk. Sinan on bin liranın arka yüzünde bulunuyor. Şimdi buradan devam edelim. Ev, ev için ne kadar Mimar Sinan'ın olduğundan ödemişti? iki üzeri dokuz tane. Evi bulalım öncelikle. iki üzeri dokuz çarpı ne bulmuştuk? on bin. Kaç tane, kaç tane olduğunu bilmiyorum. X tane diyelim. Mehmet Akif Ersoy portresi olan kağıt paralardan ödemem gerekirdi diye soruyor. Mehmet Akif Ersoy da yüz T L'nin üzerindeydi. Şimdi denklemden x'i rahatlıkla bulabiliriz. Buradaki sıfırlar birbirini götürecek. iki üzeri dokuz dediğimiz şey beş yüz on ikiye eşit. Burada sadece yüz kaldı. beş yüz on iki ile yüzü çarpıp x değerimize ulaşacağız. beş yüz on iki çarpı yüz elli bir bin iki yüz T L yapar. Yalnız soruda benden bilimsel gösterim istemiş. Bilimsel, pardon, bilimsel gösterim istememiş ama virgüllü olarak göstermiş. Benim bunu beş virgül on iki olarak yazabilmem için on üzeri dörde kadar ulaşmam lazım. Çünkü buradan dört basamak küçülttüğü için üssümü de dört basamak büyütmem gerekiyordu. O yüzden x değerim beş virgül on iki çarpı on üzeri dört olarak bulunur. Yani cevabım C seçeneğidir. Evet, ikinci sorumuzdan devam edelim. Aras şekil birde verilen dikdörtgenler prizması biçimindeki boş meyve suyu kutusunu geniş yüzeylerinden bastırarak şekil ikideki hale getirmiştir. Buna göre meyve suyu kutusunun şekil ikideki halinin dikdörtgen biçimindeki ön yüzünün santimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Alan bulmak zorundayız. Şimdi arkadaşlar bu meyve suyu kutusunu tam olarak ön yüzeyinden bastırdığımızda buradaki uzunluklar değişmez. Sadece şu yanda görmüş olduğunuz kenarlar artık ön yüze dahil olur. Yani aslında kısa kenarımızın ve uzun kenarımızın uzunluğu artar. Yine burası x santimse burası da x santimdir. Bakın buradan iki santim, buradan da iki santim artmış. O yüzden tamamına ne diyeceğiz? X artı dört santim diyeceğiz. Uzun kenarı da bulalım bu şekilde. Burası iki x'ti, değişmedi. Yine aynı şekilde buradan iki santim, buradan da iki santimlik bir ekleme geldi. O yüzden buranın tamamına da iki x artı dört diyebiliriz. Alanı bulmak için uzun kenar ve kısa kenarı çarpıyorduk. Uzun kenarla kısa kenarı çarpalım. Şimdi arkadaşlar çarpmayı kolay yapabilmek için şurada parantez içerisinde ortak olarak e, kim var? iki var. ikiyi bir dışarı alalım. ikiyi dışarı alırsak burada x artı iki kalır. X artı iki ile x artı dördü çarpalım. Bu ikisinin çarpımı iki başta dursun. X kare artı altı x artı sekiz olarak bulunuyordu. Zaten şıklarda da aynı cevap mevcut. Hangi seçenek? B seçeneği. Üçüncü sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. Aşağıda çevresi altmış kök iki santimetre olan dikdörtgen biçiminde bir karton verilmiştir. Bu karton elli eş kareye bölünüp bu karelerden bazıları kırmızıya boyanmıştır. Aşağıda yanlışlıkla bir kısmı yırtılan bu kartonun kalan bölümü verilmiştir. Karton üzerinde boyanan tüm karelerin alanları toplamı yüz altmış santimetre kare olduğuna göre kartonun yırtılan kısmından kaç tane boyanmış kare vardır diye soruyor. Öncelikle arkadaşlar bakın şuradan yararlanacağız. elli tane eş kareye bölünmüş.
Burada bakın alt alta kaç tane kare dizilmiş? beş tane. O zaman yan yana kaç tane dizilmesi gerekiyor ki elliye ulaşabilelim? Onu düşünelim önce. elliyi beşe bölersek kaç tane olduğunu hesaplarız zaten. ellinin beşe bölümü ondur. Demek ki burada yan yana on tane dizilmiş kare olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar alandan devam etmem lazım ama ben sadece çevreyi biliyorum. Ee, öncelikle neyi hesaplamalıyım? Kenarlarını hesaplamalıyım. Bilmiyorum kenarların uzunluklarını, o yüzden x dedim. Şimdi çevreden yararlanarak kenarlarını hesaplayalım. X'lerden burada on tane var. Aynı şekilde karşıda da on tane var. yirmi x yaptı. Burada beş tane x'imiz var. Aynı şekilde karşıda da beş tane x'imiz var. Toplamda ne yaptı arkadaşlar? Topladığımız zaman çevresi otuz x yapıyor. Kaça eşitmiş? altmış kök ikiye. Buradan x değerimizi bulabiliriz. İki tarafı da otuza bölüyoruz. X eşittir iki kök iki. Karenin bir kenarını bulmuş oldum. Şimdi alandan devam etmem lazım. Alanı bulmak için de şöyle A diyelim. İki kenar çarpılır. iki kök iki çarpı iki kök iki diyeceğiz. iki ile ikiyi çarptım dört. Kök iki ile kök ikinin çarpımı ikidir. dört kere ikiden bir tanesinin alanı sekiz olarak bulundu. Hepsinin alanları toplamı yüz altmıştı. Ben bir tanesinin alanını sekiz olarak bulduysam e, kaç tane olduğunu bulmak için hangi işlemi yaparım? Öncelikle yüz altmışı sekize böler kaç tane boyalı karemiz olduğunu bulmuş oluruz. yüz altmışın sekize bölümü yirmidir. Kaç tane var burada yırtılmayan kısımda? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. O zaman diğer kısmını bulmak için yirmiden yediyi çıkartırız. yirmiden yediyi çıkardığımızda geri kalan kısımda on üç tane kare, kare boyanmış olarak bulunacak. Cevabımız D şıkkı. Dördüncü sorumuzdan devam edelim. Bir havuzun etrafına her birinin alanı kök içerisinde sıfır virgül on binde altı yüz yirmi beş metrekare olan kare biçimindeki iki yüz tane taş tek sıra halinde aralarında hiç boşluk olmadan dizilmiştir. Aşağıda bu taşların dizilimi verilmiş. Buna göre köşelerini A B C D olarak isimlendirilen dikdörtgen biçimindeki bölgenin çevresinin uzunluğu kaç santimetre, kaç metredir diye bize soruyor. Öncelikle alanı biliyorum. Çevreye ulaşabilmem için kenarını hesaplamak zorundayım. Şunu bir dışarıya çıkartalım bakalım. Öncelikle alanı ne kadar yapıyormuş onu bir görelim. Şimdi kök dışına çıkartmak için önce kesir olarak yazıyorduk. Kesir olarak yukarıda altı yüz yirmi beş yazılır. Alt kısmı ise virgülden sonra kaç tane sayı varsa o kadar sıfır atarak yazıyorduk birin yanına. Burada dört tane olduğu için dört tane sıfır atıyoruz. Dışarıya nasıl çıkacak arkadaşlar bu? altı yüz yirmi beş, yirmi beşin karesidir. O yüzden yirmi beş diye çıkar. on bin de yüzün karesidir. O yüzden bu da dışarıya yüz olarak çıkar arkadaşlar. Sadeleştirme yaptığımız zaman ikisi de yirmi beşe bölünür.
Karenin bir tanesinin alanını bir bölü dört olarak hesapladık. Bize ne lazımdı? Kenar lazımdı. Karenin alanı belliyse kenarını bulmak için kök içerisine alıyorduk. Kökün dışına bir bölü iki olarak çıkar. Bu karenin kenarı. Bir kenarı bir bölü ikiymiş. Şimdi şekilden yola çıkarak çevresini hesaplayacağız. Ne demiş soruda bize? iki yüz tane taş tek sıra halinde aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde dizilmiş. Bakın iki yüz tane kenar sayacağım ben normalde. Ama köşelerde dikkat ederseniz ben hem bu kenarı sayıyorum bu karenin hem de bu kenarını sayıyorum. Yani bir köşede fazladan bir kenar daha saymış oluyorum. Bu diğer köşeler için de aynı olduğundan toplamda dört tane fazladan kenar saymış olacağım. Yani iki yüz tane değil artık iki yüz dört tane kenarım olmuş olacak. Her biri de bir bölü iki uzunluğundaydı. O yüzden çevreyi bulmak için iki yüz dört ile bir bölü iki çarpıyorum. Çarptığım zaman yüz iki olarak buluyorum cevabımı. C seçeneği. Beşinci sorumuzdan devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda A B C barajlarının iki bin yirmi yılının Ocak ve Aralık ayındaki doluluk, doluluk oranları verilmiştir. E, sütun grafiğimizde hem Ocak hem de Aralık var. Bu barajlarda iki bin yirmi yılının Ocak ayında bulunan toplam su miktarının, arkadaşlar burada sadece Ocak ayı ile ilgili bir dağılım göstermiş. Buna göre bu barajlara iki bin yirmi yılında Aralık ayında bulunan toplam su miktarının barajlara göre dağılımını gösteren daire grafiğinde A barajında bulunan su miktarını gösteren daire diliminin merkez açısı kaç derecedir? Öncelikle şurada C açısını vermemiş. C açısını bir hesaplayalım. doksanla yüz yirmiyi topladığımda iki yüz on yapar. üç yüz altmıştan iki yüz onu çıkarırsam burayı da yüz elli derece olarak bulurum arkadaşlar. Şimdi e, buradan yararlanacağım ama bunun herhangi bir katı olabilir. O yüzden ben hepsine x katıdır dedim. Burası doksan x olsun. Burası yüz yirmi x olsun. Burası da yüz elli x olsun. Şimdi sütun grafiğinden yararlanarak Aralık ayında kaç x yaptığını bulmaya çalışacağım. Hemen A'dan başlayalım. Bakın Ocak ayında yüzde otuzluk bir doluluk oranı var. yüzde otuzda kaç x'imiz vardı? doksan x'imiz vardı. Şimdi Aralık ayını hesaplayalım bunun. yüzde onda kaç x vardır bilmiyorum. Soru işareti deyip bir orantı kuracağım. Doğru orantı olduğundan dolayı hemen bakalım. Burayı üç ile genişletmiş. O zaman ben de burayı üç ile genişleterek buradaki Aralık ayını bulabilirim. Soru işaretinin yerine on çarpı üçten otuz x gelmeli. Aynı işlemleri diğerleri için de yapacağım şimdi. B'ye geçelim. yüzde yirmide Kaç x'imiz vardı? yüz yirmi x'imiz vardı. Peki yanında Aralık ayında yüzde on beş var. yüzde on beşte soru işaretidir diyeceğiz. Burayı altı ile genişletmiş. O zaman benim de burayı altı ile genişletmem lazım. on beş ile altının çarpımından burası doksan x oldu. B'yi de bulduk. En son C kaldı. C'yi hesaplayalım. Bakalım Ocak ayında yüzde yirmi beşmiş. O zaman e, kaç x'imiz vardı? yüz elli x'imiz vardı. E, Aralık ayında ise yüzde yirmi idi. yüzde yirmi de soru işaretidir diyor. Ama bakın burada herhangi bir kat yok. Eğer herhangi bir kat yoksa şu şekilde çapraz çarpıyorduk. yirmi beş ile soru işaretini çarpıyorum. yüz yirmi ile de yüz elliyi çarpıyorum. Sadeleştirme yapabilirim. Bunu beş ile bölersem burada beş kalır. Bunu beş ile bölersem dört olur. beş ile yüz elliyi de sadeleştirelim. Burada otuz oldu. İkisinin çarpımından buradaki soru işaretimizi de ne bulduk arkadaşlar? dört çarpı otuzdan yüz yirmi x olarak bulduk. Şimdi hepsinin değerini bulmuş oldum. otuz, doksan ve yüz yirmi. Tamamı kaç x ediyor? otuz ile doksanı toplarsam yüz yirmi yapar. yüz yirmi ile de yüz yirmiyi toplarsam iki yüz kırk yapar. Şimdi Aralık ayında üç yüz altmış derecede iki yüz kırk x'imiz vardı. Ee, sonrasında ne demiş bize? A, A'nınkini sormuş. A otuz x'ti. Buradaki merkez açıyı soruyor. Bakın burayı kaçla sadeleştirmiş? sekiz ile. O zaman benim de burayı sekiz ile sadeleştirmem lazım. üç yüz altmışı sekize böldüğümüz zaman buradaki açıyı kırk beş derece olarak buluruz arkadaşlar. B şıkkı. Altıncı sorumuzdan devam edelim. Bir pizzacı bir Şubat tarihinde büyük, orta ve küçük boy pizza menülerinden onar tane satmış ve toplam bin dört yüz kırk T L gelir elde etmiştir. Aşağıda daire grafiğini vermiş. E, toplam gelirin menülere dağılımıyla alakalı. Bu pizzacı fiyatlarını değiştirmeden bu menülerden Şubat ayı boyunca yüzde kırk beş orta boy, otuzu büyük boy olmak üzere e, toplamda dört yüz tane satış yapmış. Buna göre pizzacının Şubat ayı boyunca küçük boy pizza menüsü satışından elde ettiği toplam gelir kaç liradır diye bize soruyor. Öncelikle bakın şuradaki küçük boyu hesaplayalım. Derecesini vermemiş. İkisini topladığımda iki yüz seksen yapar. üç yüz altmıştan iki yüz sekseni çıkardığımızda da burayı seksen derece olarak buluruz. Burayı bulduk.
Şimdi bakın bize toplam gelirle alakalı bir bilgi vermiş. bin dört yüz kırk T L. Yani daire grafiğinde tamamı üç yüz altmış dereceydi. Toplamı neye denk geliyormuş? bin dört yüz kırk T L'ye denk geliyormuş. Bana küçük boylarınki lazım. O zaman seksen derecede kaçtır diyeceğiz. Ne kadar gelir elde ettiğimizi bulmaya çalışacağız. Bakın arkadaşlar burayı dört ile genişletmiş. O zaman benim de burayı dört ile genişletmem lazım. seksen çarpı dörtten burayı ne buluyorum? üç yüz yirmi T L olarak buluyorum. Fakat bu bir, bir tanesinin satış fiyatı değil. Kaç tane satmış? on tane satmış. Öncelikle bir tanesinin satış fiyatını bulalım. üç yüz yirmiyi on ile bölelim. Sıfırlar gider. Bir tanesinin satış fiyatı otuz iki T L'dir. Bakalım bakalım ne kadar bir e, satış yapmışız küçük boy pizzalardan. yüzde kırk beşi orta boy, yüzde otuzu büyük boy. Toplamda ne yaptı? yüzde yetmiş beş. O zaman küçük boya ne kadar kalır? yüzde yüzden yüzde yetmiş beşi çıkarttığımız zaman küçük boy pizzalara da yüzde yirmi beşlik bir kısım kalıyor. dört yüz tane pizzamız vardı toplamda. dört yüzün yüzde yirmi beşini bulmak durumundayız. Bulalım. dört yüz çarpı sıfırlar birbirini götürür. yirmi beş ile yüzü çarptığımız zaman, şey yirmi beş ile dördü çarptığımız zaman yüz elde ederiz. Demek ki yüz tane ben küçük boy pizzalardan satış yapmışım. Her birinin tanesi kaç liraydı? otuz iki liraydı. O zaman geliri elde etmek için, toplam geliri bulmak için yüz ile otuz ikiyi çarpalım. Ne yapacak buradan? üç bin iki yüz T L olarak bulunacak. Hangi seçenek? B seçeneği. Yedinci sorumuzdan devam edelim. Her birinin genişliği on iki kök beş santim olan özdeş kutular bir rafa aşağıdaki gibi dizilmişlerdir. E, buranın uzunluğunu vermiş üç virgül iki metre. Buna göre bu rafa dizilen kutu sayısı en çok kaçtır? biri santim, biri metre. Öncelikle birimleri eşitleyelim. Burayı yüz ile çarpıp santimetreye dönüştürmek zorundayım. yüz ile çarptığım zaman burası üç yüz yirmi santimetre yapıyor. Burayı bulduk, devam edelim şimdi. Arkadaşlar şekile baktığımız zaman bize uzun kenarı vermiş ama kısa kenarla alakalı herhangi bir şey vermemiş. Şekilden yola çıkarak önce kısa kenarı hesaplayacağız. üç tane kısa kenar bakın bir tane uzun kenara eşit oluyor. O yüzden ben bunu üçe bölerek kısa kenarları hesaplarım. üçe böldüğümde her biri dört kök beş olarak bulunur. Şimdi buraya gruplar halinde yani bir örüntü oluşturarak şu kutuları yerleştirirsem çok daha kolay şekilde yerleşim yapabilirim. Bakın üç tanesi yan, bir tanesi dikey olarak gelmiş. Yine aynı şekilde böyle devam ediyor. O zaman şöyle bir örüntümüz olsun. Bu şekilde gruplandırarak ilerletelim soruları. Burası on iki kök beşti.
Burayı da dört kök beş bulduk. Toplamda ne yaptı? on altı kök beş. Yalnız bu bu şekilde devam ediyor ama en sona bakarsanız bir tane dikey e, sığmamış buraya. O yüzden şuradaki üç tane olan kutuyu en son sonuna ekleyeceğim. Tamam, buraya dikkat edelim. Bakalım üç yüz yirminin içerisine on altı kök beşten kaç tane sığabiliyor? Önce onu hesaplayalım. üç yüz yirmiyi on altı kök beş ile bölüyoruz. üç yüz yirmiyi on altıya bölersek yukarıda yirmi kalır. Alt kısmı e, kök beş kaldı. Altta kök beş bırakmıyoruz. Payda da kök beş kalmıyor. O yüzden kendisiyle çarpıyoruz. Burası yirmi kök beş. Kök beş ile kök beşin çarpımı da beştir. Sadeleştirdiğimiz zaman burası dört kök beş yapacak arkadaşlar. dört kök beş tane grup olamayacağından dolayı bunun önündeki tam kare sayıyı bulmak zorundayım. Kök içerisine alalım önce. dört kere dört on altı, on altı ile beşi çarptığımız zaman seksen yapıyor. seksenin önündeki tam kare sayımız hangisidir? Kök altmış dörttür. Yani kime eşit kök altmış dört? sekize eşit. Ben bu gruplardan sekiz tane buraya yerleştirebiliyorum. Her bir grubumda bakın kaç tane kutumuz var? dört tane. sekiz tane kutumuz olduğu için, sekiz tane grubumuz olduğu için sekiz çarpı dörtten otuz iki tane kutuyu yerleştirdik buraya kadar. Ne demiştim sorunun başında? O yüzden bu üç taneyi de üzerine ekleyeceğiz. otuz iki ile üçü topladığımız zaman otuz beş olarak bulacağız. Cevabımız B şıkkı. sekizinci sorumuzdan devam edelim. Sadece bire ve kendisine bölünebilen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Burada olasılıkla ilgili bir tanım veriyor. Aşağıdaki kutuda renkleri dışında özdeş yirmişer tane sarı, mavi ve yeşil renkli yapboz parçaları olduğunu söylüyor. Bakın hepsinden yirmişer tane var. Yani sarıdan yirmi, maviden yirmi ve yeşilden yirmi tane var elimde. Toplamda kaç tane yaptı? Üçünü topladığımda toplamda altmış tane yaptığını görüyorum. Peki devam edelim. Şimdi alttaki kısma soruya bakacak olursak bu kutuda yirmi tane yapboz parçası alıp bir yapı oluşturmuştur. Duru'nun oluşturduğu bu yapıdaki sarı, mavi ve yeşil renkli yapboz parçalarının sayıları farklı asal sayılardır. Burası önemli. Hepsinden e, sayılar seçeceğim. Seçtiğim sayılar toplamda yirmi olacak ama hepsi farklı asal sayılar olacak. Buna göre kutuda kalan yapboz parçaları arasından rastgele seçilen bir parçanın renginin yeşil olma olasılığı en az kaçtır? Yani kalan yeşilin en az olması gerektiğini so- söylüyor bana. Ne yapmıştık az önce? Sarıdan yirmi tane var demiştik. Maviden yirmi tane var.
Ve yeşilden yirmi tane var demiştik ve toplamda altmış tane olduğunu göstermiştik. Şimdi ben yirmilik bir grup oluşturacağım. Bu oluşturduğum grup farklı asal sayılardan oluşacak ve yeşilin en fazla olasılıkta olması gerekecek. Neden? Bakın kalanların en az olması için benim burada seçtiğim yeşilin en fazla olması gerekiyor. Şimdi buna göre oluşturalım. Sarıdan iki tane almış olalım. Şöyle yazalım. iki, pardon. iki, beş, on üç. Evet. Bir de bir grubumuz daha vardı. iki, yedi ve on bir. Bakın toplamları yirmiyi veriyor. E, hepsi de farklı asal sayılar. Ben bu iki grubun içerisinden en fazla yeşilin bulunduğunu, yani en fazla sayının bulunduğunu seçeceğim. Benim grubum şu olsun. E, on üç tane yeşil alırsam geriye kalan yeşili bulmak için ne yaparım? yirmişer tane vardı. yirmiden on üç çıkaralım. yedi tane yeşilimiz kaldı. Toplamda altmış taneydi. Ben yirmilik grup oluşturduğum için altmıştan da yirmiyi çıkaralım. Geriye kırk tane kaldı. E, olasılığımız neydi? İstenen durum yukarıya, tüm durum aşağı yazılıyordu. Cevabımız yedi bölü kırk olarak bulunuyor. D şıkkı. Dokuzuncu sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. Düz bir rafın üzerine özdeş beş vazo aşağıdaki gibi aralarında eşit mesafe olacak biçimde aynı doğrultuda dizilmişlerdir. E, kare prizma biçimindeki bu vazoların dikdörtgen biçimindeki yüzeylerinin alanları on altı x kare eksi dokuz santimetre karedir. Vazoların biri rafın en solunda, biri ise en sağında durduğuna göre bu rafın santimetre kare cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisine özdeştir? Bakın şuradaki dikdörtgenin alanını vermiş bana. Alandan yararlanarak öncelikle kenarlarını hesaplayalım. Kısa kenarı bulmaya çalışalım. on altı x kare eksi dokuz. Bu kimin karesidir? dört x'in. Bu kimin karesidir? üçün karesidir. Bakın burada iki kare farkı oluşturmuş olduk. Biz iki kare farkını nasıl yazıyorduk? Bir eksili, yani bir çıkarma, bir de toplama şeklinde yazıyorduk. Demek ki benim kenarlarımdan biri dört x artı üç, diğeri de dört x eksi üç olmak durumundaymış. Uzun kenarı zaten vermiş dört x artı üç. O zaman kısa kenarına ne diyeceğiz? dört x eksi üç olarak bulmuş olacağız kısa kenarını. Buradaki bütün uzunluğu bulmak için kaç tane kısa kenarımız var? Önce onu hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane var. O zaman ne yapıyoruz? beş çarpı dört x eksi üç diyoruz. Bir de bunun aralıkları var. Toplamda dört tane aralığımız var. Bu dört tane aralıkta x, e, art, x kare artı on uzunluğundaymış.
Bu ikisinin cevaplarını bulup toplamam gerekecek arkadaşlar. Şurayı bir açalım. yirmi x eksi on beş. Diğer kısmı da açalım. dört x kare içeriye dağıtıyorum. Artı kırk. Toparlayacak olursak dört x kareyi başa yazalım. Artı x'li ifadeyi ortaya yazalım. Artı eksi on beş ile kırkın toplamı yirmi beş yapar. Bu buradaki hangi terimin açılımıdır? Hangi özdeşliğin açılımıdır? Artı beşin karesinin açılımına eşittir. Hangi seçenek? B seçeneği. onuncu sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. Aşağıda kare biçimindeki yüzeylerinin alanları beş desimetre kare olan sarı renkli ve yedi desimetre kare olan mavi renkli kartonlar verilmiştir. Bu kartonlar dikdörtgen biçimindeki bir levhanın etrafına şekildeki gibi dizilmişlerdir. Şimdi sorunun devamında bizden ne istiyor? Bu levhanın eni ve boyu desimetre cinsinden birer tam sayı. Burası önemli. Tam sayı olması gerekiyormuş. Çevresi kaç desimetredir diye soruyor. Ne demişti? Sarıların alanları beş desimetre kareydi. E, o zaman bir kenarı kök beş desimetredir. Mavilerin alanı yedi desimetre kareydi. O yüzden kenarı kök yedi desimetredir. Şimdi şekilden yararlanarak uzun kenarları ve kısa kenarları hesaplayacağız. Uzun kenara bakalım. Şimdi maviyi yerleştirdiğim zaman burada bakın uzun kenarı geçmiş. Sarıyı yerleştirdiğim zaman ise uzun kenarı tam olarak kapatamamış. O zaman diyeceğiz ki buradaki mavilerin uzunluğu ile sarıların uzunluğunun arası olan bir değer olacak ama aynı zamanda da tam sayı olacak. Buna dikkat edeceğiz. Kaç tane maviyi yan yana yazmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Her biri kök yedi uzunluğundaydı. O zaman burası yedi kök yedidir. Buraya bakalım. sekiz tane sarımız var. Her birinin uzunluğu kök beşti. O yüzden buradaki uzunluk da sekiz kök beştir. Bunları şimdi karekök içerisine alalım. Ondan sonra tam kare sayıyı bulmaya çalışalım. sekiz kök beş dediğimiz altmış dört çarpı beşten üç yüz yirmi yapar. Burada yedi kök yedi dediğimizde yedi kere yedi kırk dokuz, kırk dokuz ile yediyi çarptığımızda üç yüz kırk üç yapacak. İkisinin arasındaki tam kare ifade nedir arkadaşlar? Kök üç yüz yirmi dörttür. Kime eşittir? on sekize. Uzun kenarı hesaplamış olduk. Bulduk, burası on sekiz.
Şimdi aynı işlemi kısa kenar içinde düşüneceğiz. Bakın üç tane mavi değerim uzun kenarı tam olarak kapatamıyor. Burası üç kök yedi. Burada da dört tane sarı değerim uzun kenardan fazlalık oluşturmuş. Her biri kök beş. Buranın uzunluğu da dört kök beş. İkisinin arasındaki yine tam kare sayıya bakalım. üç kök yediyi kök içine alırsak üç kere üç dokuz, dokuz kere yediden altmış üç yaptı. Hemen diğerini de yapalım. dördü içeriye alıyorum. dört kere dört on altı. on altı ile beşi çarptığımda da seksen olarak buluyorum. İkisinin arasındaki tam kare ifade kök altmış dörttür. Kök altmış dört kime eşit? sekize eşit. Buradaki kısa kenarı da hesapladım. Burası da sekiz santim, şey, sekiz desimetreymiş. Çevreyi sorduğu için ikisini toplayıp iki ile çarpsam çevreyi hesaplarım. on sekiz ile sekizi topladım. yirmi altı. İkişer tane olduğu için yirmi altıyı iki ile çarpıyorum. Buradan da cevabı elli iki yani B seçeneği olarak buluyorum. Matematik sorularımız burada bitti. Hepinize başarılar diliyorum.